Kullanılmış eski kıyafetlerinizi, ayakkabılarınızı, hatta kumaş parçalarını ne yapıyorsunuz? İşte o kıyafetler boşa gitmesin diye İstanbul Maltepe'de sokaklara sarı kumbaralar yerleştirildi. Bu kumbaralara atılan kıyafetler yıkanıp, ütülenip ihtiyaç sahiplerine gidiyor.
Bir takım ihtiyacı olan kişilere ulaşması lazım. Bende atıl duran bir şeyin bana bir faydası yok ama ona yararı olacaktır.
Çocuklarımın küçülenleri atıyorum başka faydalansın diye.
Ya ağaçlara saracağız ya buraya atacağız.
Ayakkabı, çorap, gömlek, ceket, giymediğiniz, kullanmadığınız ne varsa başkaları giysin diye Maltepe'nin dört bir yanına elbise kumbaraları kondu. Maltepe Belediyesi tam on sekiz mahalleye elli noktaya bu sarı kumbaralardan yerleştirdi. Eğer sizin de evde kullanmadığınız bir kenarda duran eski ürünleriniz varsa tekstil eşyaları, giysi ve ayakkabılar gibi siz de getirip bu sarı kumbaralara atabilirsiniz. İhtiyacı olan birine yardımcı olabilirsiniz. Bizim de çorbada bir tuzumuz olsun.
Atmaya geldim. Ceket, mont, kaban.
Eski eşyalarınız sizin.
E, pek eski değil, giymediklerimiz. Evde yer kaplıyordu, bari garibanlar sevinsin.
Biz de çöpe değil, böyle yararlı olsun diye atıyoruz.
Evime yakın olana getiriyorum. İki arka sokakta oturuyorum.
Hedef bu kumbaralarda toplanan kıyafetlerle iki bin aileyi giydirmek.
Ekonomik sıkıntılar olan ailelerimizin sayısı bir hayli fazla. İsimlerini deşifre etmeden paketler halinde zaten evlerine bırakıyoruz ya da onlara randevu veriyoruz.
Kumbaraya atılan kıyafetler haftada bir toplanıyor.
Bu ürünler şu an kendi poşetlemelerimizin içerisinde, büyük poşetlerimizin içerisinde toparlanıyor ve depo alanlarımızın içerisinde depolama yapılıyor.
Toplanan kıyafetler önce temizleniyor, sonra yeni sahiplerine verilmek için paketleniyor. Kullanılamayacak halde olanlar ise geri dönüşüme kazandırılıyor.